Merhaba sevgili aslanlar. Düşünceleriniz iç dünyanıza odaklanabilir. Çevreyle bağlantınız kopmayacaktır ama çevrenizdeki olaylara herhangi bir müdahalede bulunmayı istemeyebilirsiniz. Olan bitenleri bir kenardan seyirci olarak izleyebilirsiniz. Bugün 20 Kasım 2014 Perşembe, Jüpiter günündeyiz. Ay sabah 7:31'de Akrep Burcu'na geçecek. 2 gün sonra doğacak yeni ay öncesinde ayın ışığı kapanıyor. Biz de yaşamımızda tamamlamamız gereken konulara konsantre olabilir, bizim için gerekliliği kalmamış kavramları yaşamımızdan uzaklaştırabiliriz. Daha derin duygular ve içe dönük enerjiler hakim olacağı için duygu ve düşüncelerimizi sorgulamamız, bazı farkındalıklar yaşamamız mümkün. Akrep burcundaki Ay, Balık burcundaki Neptün'le üçgen açı yapacak. Sezgilerimiz güçlenirken çevremizdeki kişilere karşı empati yapabiliriz. İç sesimiz ve rüyalarımız yol gösterici olabilir. Yay burcunda ilerleyen Venüs, Balık burcundaki Neptün'le kare açı yapacak. Maddi manevi bazı kavramlara idealist ve hayalci yaklaşmamız mümkün. Bugün oluşan ilişkilerde somut ve kalıcı değerler oluşturmakta zorlanabiliriz.